Herkese yeniden merhabalar. Son kaldığımız noktadan devam. Şimdi hazırlığımızı yapıyoruz. Savaş hazırlığımız tamam. Bunu gömdük. Bakayım. Yedek yiyeceğimiz var, içeceğimiz var, suyumuz var. Şunu da göm bakayım. Enerji versin. Ah! Tabii ki çok önemli bir şey unutuyorduk yine. Nedir o? Aynı olayı tekrar yaşamayalım çünkü. Hipotermiya booster. Valla.
A storm is coming.
Yes. Neyse. Ağzımı bozacağım şimdi. Aa, medkit. Medkit yok. Olur mu?
I'm
İki tane de medkit alalım. Bunu da alalım. Kafamıza yıldırım yemeden. Şuraya yetişebilirsek yetiştik. Tamam. Oh. Bu ne? Burası ilk geldiğimiz yer değil mi? For sale. Allah Allah, ben bu oyuncakları görmedim daha önce. Ulan ödüm patladı ya. Aklım gitti yemin ediyorum şu şeffaf şeyi görünce. Uf. Ya var ya. <laughs> Aklım çekildi yerinden yemin ediyorum. Yeşil. Ab. Hayda. Burası yeni bir yer. Daha önce gittiğimiz yer değil. Lan ağzıma yıldırım yiyeceğim. Ki ağzıma da geliyordu neredeyse. Evet. Yani şimdi şöyle bir gerçek var. Çok şikayetçi olamayacağım şu anki durumdan. Bir inelim de aşağıya bakalım. Ben burayı ilk geldiğimiz yer zannediyorum, değilmiş. Peki bakalım burada neler çıkacak. Feci kastı. Feci kasıyor burayı inerken. Haritayı yüklemeye çalışıyor. Çok pis kasıyor.
Burası arkası değil mi lan? Burada niye şeyler var? Wow. O zaman şöyle yapacağız. Üstümüzü boşaltalım. Yarı güvenlik önlemiyle girelim. Yarı güvenlik. Tam, tam güvenli değil. Yarı güvenli. Ne olmaz ne olmaz kadarı kalıyor sadece yani üstümüzde.
Warning, entering into toxic zone.
Burası çok daha farklı yalnız. Aa, burası bambaşka bir şey. Yok, bambaşka değil de daha farklıymış, tamam. Çok da abartmayayım yani. Okey. <laughs> Her şeyi toplayacağız yine. Standart. Standart prosedür. Şu zinciri muhtemelen koparacağız orada da. Dur bakalım. E yerine F'ye bastım bayağı bir 10 kere. Ne oluyor lan oğlum?
Warning, oxygen level is low.
Ne oluyor? Manyak mısın? Psikopat mısın ya? Ağzında maske var mı? Yok mu? Sen bana onu söyle.
Warning, entering into toxic zone.
Burası az daha farklı. O su götürmez bir gerçek. Burası da asansörün arkası. Evet. Evet. Çok da farklı mekanlar değiller. Şöyle yapalım. Henüz şeyi takmadım daha üstüme. Gerektiği yerde takacağım. Bakalım burada yeni bir şeyler açıldı. Aa, okey. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Bıçağı. Aa, bıçağı üstümden çıkartamıyorum. Ha, ya da şöyle yapmamız gerekiyor galiba. Ha, ya da yo. Böyle kullanabiliyoruz değil mi ya? <coughs> Bir fırt daha ver. Isıya karşı duyarlı çiçek. Mantıklı. Aa, burada da aynısı var. Ya. Shit happens bro. Ulan dedim bir an dedim ki inventory full mü? Bir an dedim ki iç o zaman bunu.
Şey. Yani dedim ki burası bambaşka bir yer. Ama değilmiş. Dur bakayım, şu aşağıda anlayacağız şimdi. Ben şu üstümdekileri bir boşaltayım.
Warning, oxygen level is low.
Madem öyle koşarım lan ben de. At bunları. Buraya gel. Şunları at. Ok kalsın. Medkit kalsın. Medkit bir tane ama. Dur dur. Şunu şöyle yapalım. Şunu göm bir tanesine. At bunu da. Pil kalsın. Buraya gel. Birliği at. Beşliği al. Oksijen tankları. Pil. Soğuk şeyini zaten üstümüze işledik. Let's go.
Warning, entering into toxic zone.
<coughs> Hadi bakalım. Aha. Ha! Oo, burası... Ne oluyor lan? Burası direkt buradan kapalı. Burası çok çok daha farklı. Ve umarım... Aa, burası da kapalı. Çok çok daha farklı değil. Az daha farklıymış bu arada yani. Yok. Burası da kapalı. Burada da düşman yok. Ah! Shit happens bro. Bir fırt al. Bunu arkasından mı yapacağız? Açacağız orayı. Yani düşman yok derken herhalde yok. O böcekleri bir kere gördük ve bir yerde gördük sadece. Burası da diğeriyle aynı. Evet. Yanlış alarm. Alarm. Ne ne ne. Ne ne ne. Resim. Bu resimleri de hiçbir yerde kullanmadık.
Warning, oxygen level is low.
Oksijen seviyesi düşük diyorsun. Oksijen bitti demiyorsun. Neden şekilden şekile gidiyorsun?
Alırım bir kristalini. Teşekkür ederim. Sen? Aha. Aynen. Çok sinir bozucu sesleri var yalnız şu çiçeklerin. Böyle bir gülme sesi gibi bir ses çıkartıyorlar ya sürekli. Bir de o bitmek bitmek bilmeyen fış fış fış. Üzerinde yer var mı? Var. Az önce buraya gitmiştim değil mi? Yine aynı yerde şişeler var bir sürü. Yukarı bakalım. Bu da yine aynı yerde. Ya umarım bu resimler bir yerde işimize yarar. Topluyoruz da. Yani çok sık bir şey olmadığı için ölümüne topluyorum gördüğüm yerde. Umarım işimize yarıyordur bir yerlerde. Buradan aşağı atlayınca canım gidiyor mu? Yok.
Warning, oxygen level is low.
Kes. <clears throat> Ha, bunu araştırma zımbırtısına koysak ne olur? Bıçağımı ver bana. Al sana. Al sana bitki. Al sana. Üstüm doldu mu? Doldu. <clears throat> Üstümü boşaltayım. Sonra laboratuvara bakalım. Şuradan düz gidince sağdaydı. Hala orada mı göreceğiz bakalım. Şunu at. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu atamıyorsun. Bunu buraya mı attık? Burada da değil. Tamam. Şunu at. Kristaller. Burada yok. Burada var. Şişe. Şişeyi de buraya at. Let's go.
Warning, entering into toxic zone.
Warning.
Hı, bu da yine aynı yerde. Neyse ki tam attığın yere gidiyor. Aa, üzerimde pil var mı? Ya bir tane almıştık değil mi? Neyse buldum, tamam. Tam diyecektim ki biraz oksijen lazım galiba. Bulduk ama. Şuradan bir fırt daha çekeyim. Üzerimde başka pil? Evet, yok. Let's go. Süper. Ne o? Ha, şey çıktı. Ama bir tane daha pil lazım bana. Şöyle bir şey, teşekkür ediyorum. Şimdi buradan laboratuvara gidene kadar sana basmasam senin yerine şurada laboratuvarın yanında bir tane daha vardı. Umarım aynı yerde vardır. Varmış. Buraya basacağım. Teşekkür ederim. Hop, burada da pil varmış zaten. Ve evet. Tamamen aynısı. Ama aradığımız yer burası da değil. <clears throat> Diğer ünlemi bulmamız lazım. Ya işte ilk seferde böyle korkaklık yaparsan, hemen ben bir silah üreteyim de bunlarla savaşayım demezsen ne olur? Böyle olur. Çok da şikayetçi değilim aslında öte yandan da. Yani o sayede bayağı bir şey keşfettik, öğrendik, geliştik, güçlendik. Sana oksijen veresim yok ya. Sana pil takasım yok. Öte yandan aşağıda yoksa ne yapacağım? Neyse, çok uzak değil zaten. Şurada da var. Yani tamamen aynı yerlerde aynı şeyler var. Oradan atlamayayım bence. <laughs> Bir niyetlendim de atlamayayım ama yine de. <coughs> Kucak dolusu plastik şişeler.
Immunity is decreasing. Diseases might become more severe.
Bak normalde asansör buradaydı.
Warning, oxygen level is low.
Bunda yönü farklı.
Ha, şuraya oksijen bastık zaten değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim. Oğlum bayağı bir şey aldık. Hala üstümüz dolmadı mı lan? Ne bulsam tıklıyorum. <laughs> Hala alabiliyoruz yani. Biraz şaşkınım. Aha. O lafı sana böyle çevirirler işte. Öyle boş boş konuşursan. Evet, bunların sadece bir tanesinde yaratık vardı ve biz onu bulamıyoruz. <laughs> Daha önce gitmiş olmamıza rağmen onu bulamıyoruz. Bu bir gerçek. Şunu at, şunu at. Şunu at. Ha, o da dolmuş. Kristal alacak yerlerim ağrıyor. Şunu at. Bunu at. Bunu göm, bunu iç. At bunu. At bunu. Ok. Fazla ok bıraktık mı buraya? Ha, onlar da 5'te 5 ama. Yani bunları da buraya at.
Warning, entering into toxic zone.
Hani ilginç bir şey var mı diye bakıyorum. İlginç bir şey de yok gibi. Bu kapı... Ha, kapıda kilit var. Diğer taraftan açacağız. Tamam. <clears throat> Oğlum çok enteresan sesler çıkartıyorsun yemin ediyorum ha. Laboratuvarın... <clears throat> Buradan böyle çıksak, buradan böyle çıksak. Şöyle. Buradan da böyle, buradan da böyle, buradan da böyle. Buradan da böyle diyeceğim. Ama buradan bir yere gidemeyiz ki. Yok.
Warning, oxygen level is low.
<clears throat> Kes. Yine bug oldu. Sürekli koşar moddayım. Ve staminam gitmiyor. <clears throat> Aha burada tamam. Şunu arıyordum ben de. Tamam. Evet şimdi burada yani o yaratıkların olduğu yer mi cevap? Orayı mı bulmamız lazım yoksa buralarda da var mı?
Warning, entering into toxic zone.
<clears throat> Şey yapacağımız yerler. Yani laboratuvara 50.000 kere gittik zaten. Orayı biliyoruz. Bu tarafa da gittik. Aa pardon. Burada farklıydı yön. Burada yönler farklıydı biraz, tamam. Bıçak ne? Bıçakla ne yapacağım? Ha şu karşıyı. Evet burada da bir şey yok. <clears throat> Bir dakika, farklı bir yere mi geldik? Ananı. Bu ne lan? Haydi. Oba. <coughs> Wow canına. Silah çektim hacı yani bu. Şunu bir hatta doldur. Ölüsü var. Canlısı da neden olmasın? Ha, buradan bir yere gitmiyormuş zaten ya. Oo, ben bunu görmemiştim. Tek mantis gland mı? Aha. Hastalık taşıyıcı bu mu yoksa? Yok. Aha. Aa, oyunu bitirdik. The story will continue.
Vallahi oyun bitti. Okey. <laughs> Tamam. Zaten aradığımız şey o yaratıkların canlı olduğu yer değilmiş, burasıymış. Evet, final. Bitti. Hikaye bitmedi çünkü hikaye daha oyun erken aşamada, hikaye bitmedi yani. Hikaye tamamlanmamış bir hikaye. Asıl hikaye şimdi başlayacak muhabbetiyle şey yapmışlar hani, okey. Şimdiye kadar, şimdi bu kadarını yaptık hikayenin, daha devamı gelecek. Okey. Mantis Gland. Oyunu bitirdik.
Immunity is decreasing. Diseases might become more severe.
Oyunu bitirdik. Oyun buraya kadarmış. Ah, güzeldi. Güzeldi. Yine şey kafası işte, Subnautica'da da ilk çıktığında hikaye olmuyor. Yarım hikaye oluyor. Çeyrek hikaye, parça parça hikayeler oluyor ya. Sonradan komple birleştirip bir baştan sona bir deneyim veriyorlar. Burada da böyle ama burada şöyle bir şey var. Başlangıçtan bu kadar iyiyse herhalde toplam 10-15 saattir falan oynamışımdır bu oyunu. Yani başlangıcı böyleyse. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Oyunda keşfetmediğimiz bir mekanik, şimdiye kadar eklenmişler için konuşuyorum. Keşfetmediğimiz bir mekanik yok. Bütün mekaniklerini keşfettik, açtık, baktık. Bundan sonra birçok şey daha, tonla şey eklenecektir, değişecektir. Öyle olacaktır, böyle olacaktır. Ama bunların zamanı var. Şimdi ben oyunda göreceğimi gördüm erken erişimde. Şimdi nedir benim buna yapacağım şey? Bitti. Oyun bitti yani. Bütün mekaniklerini de gördük. Her şeyi de açtık. Bundan atıyorum bir yıl sonra bir daha baktığımda bir daha açıp gireriz. Sıfırdan başlayıp oynarız. O zaman şey olur. Sarar tekrar. Çok daha başka bir oyun olur. Çok daha akıcı olur. Böyle optimizasyon sıkıntıları olmaz. Şıkır şıkır akan bir oyun olur. Ama şu ana kadarki hali de kesinlikle muhteşemdi ya. Kesinlikle harikaydı yani. Vallahi bitirdik oyunu.
Boya zımbırtısını kullanmadım. Boya zımbırtısı bana göre değil çünkü. Hiçbir zaman kullanmayacağım. Ama oyunu size alın derim. Abuk subuk fiyatlara gelmeden önce bu oyunu alın. Bu oyun çünkü daha çıktığı haliyle benim böyle 15 saat oynatıyorsa bu oyunu alın, cebe atın. Bu oyun daha da gelişir. Çıktığı haliyle bu kadar iyiyse bu oyun. Daha neler neler olur buna. Her güncellemede tabii ki açıp oynamam bunu. Beklerim bayağı bir, işte dediğim gibi bir sene sonra açıp tekrar bakarım. Neler olmuş diye ama gayet güzeldi. Gayet güzel. Daha belki görmediğim birkaç bir şey daha vardır ama tamam yani birkaç tablet aldığın tabletlerden belli oluyor zaten. Işıklar, mışıklar, kıl tüy.
Hydration level is decreasing.
Ana mekanikler buydu ve böyle güzeldi. Güzeldi. Okey o zaman. Böyle seriler olacak. Yani bakalım neymiş videoları olarak geliyor önce bunlar. Sonra bakıyorum saracak gibi ise seriye dönüştürüyorum ve bu güzeldi. <laughs> Bu bayağı güzeldi. Uzun zamandır almadığım tadı aldım. Dedim ya Subnautica gibi diye. Tavsiye ederim bu oyunu. Beğendiyseniz bütün seriye bir like alırım. Bir de abonelik alırım. Kendinize iyi bakın. Başka serilerde görüşmek üzere. Bye bye.